Ülkemizi yasa boğan deprem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok üzgünüz, kahroluyoruz yani. Elimizden ne gelse yapacağız.
Ve kendi oturduğunuz evin depreme dayanıklı olup olmadığını düşünüyor musunuz?
Olduğunu düşünüyorum. O doksan dokuz depreminde çok iyi dayandık. Ha, sallantı oldu ama öyle düşünüyorum. Evin betonarmesi falan gayet güzel ama incelememiz lazım. Bu yeterli değil yani.
Bu konu hakkında bir girişimde bulunacaksınız o zaman.
Düşünüyoruz, yönetimle de konuşacağız. İnşallah olur.
Ee, ülkemizi yasa boğan deprem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok üzüldük gerçekten. Yani e, biz, hepimizin başına gelebilir bu. Allah hepsine sabırlık versin. Bir daha da devletimize, milletimize böyle bir deprem yaşatmasın Allah'ımız. Bizim de burada binalarımızın sağlam olduğuna inanmıyoruz. Ama test yaptıracağız. Çok da büyük paralar istiyorlar. Onun için bilmiyorum artık belediyeye danışacağız. Şu deprem şeysi bir geçsin. Test nasıl yapılacak, nasıl edecek, kaç para olacak? Devletimiz destek verecek mi bize? Test yaptırırken e, bu güçlendirme yapılıyormuş. Güçlendirme için bilgi alacağız. Biz de evle, evle, evlerimizi güçlendirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çünkü can bu. Kaç bin tane arkadaşımız, kardeşimiz öldü. Kolay değil. Allah hepsine sabırlık versin. Yani üzülüyoruz, çok üzülüyoruz.
Peki kendi oturduğunuzun e, depre- evin depreme dayanıklı olup olmadığını düşünüyor musunuz? Ya dayanıklı olmadığını.
Ben e, kendim yaptırdığım için ben sağlam olduğuna düşünüyorum. Ama o kadar sağlam binalar yıkıldığı halde gene de test yaptırmak zorundayım. Çünkü yedi sekiz şiddetine dayanır dayanmaz ben de ona bir tereddütteyim yani. Biz de evde kiracım var. Biz de sekiz on kişi yaşıyoruz. En ufak birimize bir şey olmasını istemem tabii. Kontrollerimizi yaptırtacağım ben de.
Ha, üzgünüz bir kere. Büyük bir afat, yıkım. Çok büyük. Herkes işte Allah oradakinden yardımcıları olsun.
Kendi oturduğunuz evin e, dayanıklı olup olmadığı hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Vallahi nasıl söylerim, benim oturduğum ev benden yaş, altmış yaşında. Üç katlı gerçi ama yani gerçi yani taş bina ama Rabbim iş oraya gelince ne olur bilemiyoruz yani.
Bu konuda bir önlem alır mısınız peki? Almayı düşünüyor musunuz?
Gücüm yeterse tabii ki alırım. Kimse mezarda oturmak istemez yani. Ama köydeki evim tek katlı. O fark. Burada şehirde mecburen üç katlı, üç arkadaşı aldık oturuyoruz. Başka çare yok.
Deprem üzüntülü bir şey ama şu var. Depremi biz yaratmıyoruz. Allah yaratıyor. Ama biz sağlam bina yapmıyoruz. İnsanlarını öldüren bina. Anlatabildim mi? Ha ne olur bu, bu, bu böyle gelir. Benim yaşım seksen. Erzurum depremini gördüm. Yandı millet. He? Yalova depremini gördük. Yandı millet. Bunu da görecek. Biz uyaramayız. Olmaz. Bak şöyle kabul et. Bizim depreme Müslümanlar yardım etmedi fazla. Avrupa kurtarmaya geldi, bizimkiler de soyguna gitti. He? Ben çok deprem gördüm. Bu iş nerede başlar biliyor musun?
Ana merkez Ankara'da başlar. Şimdi TOKİ'nin depremlerinde hiçbir zarar görmüyor. TOKİ yapan devlet, denetleyen de devlet. Demek ki yapan devlet olur, denetleyen de devlet olursa o iş sağlam olur.
Herkes de devletin başında bulunamaz. Her inşaatta devlet mi olacak?
Ya abi bak yapacak.
Akşam gösteriyor televizyonda, ağaç koymuşlar şeyin içine, direğin içine.
İşte onu devlet, bak şimdi devlet onları kontrol eder.
Herkes, herkes bir insanın başında her zaman duramaz. İnsanlığımız bozuk bizim.
Ya insanın bozuk olduğunu zaten şimdi yolda giden, bak şu yolda gidenler var, hepsine sor, hepsi iyi.
Devlet herkesin başında duramaz.
E kötüler nerede? İnsan önce şu kalbi doldurmadıkça, Allah sevgisi olmadıkça bize çok deprem olacak daha kızım. Biz bir kere Müslüman değiliz. İslamiyet'i yaşıyoruz sadece. Yaşamak ayrı, uygulamak ayrı. Ben şimdi kendi evimi kendim yaptırdığım için iki kat demirini de çimentasında da kendim uygulattım. Usta bir istiyorsa iki yaptım. Bu depremde sallandı. Daha öyle depremlerde bir şey olmadı oğlum. Bir şeyi kendin yaşayacağın gibi yaparsan olur. Şurada bir ayakkabı alıyorum, bir şey yapıyorsun da elli kere bakıyorsun. E sen yaşadığın binayı bir yapan şahısa niye bırakıyorsun? Başında dur. Ev. Ne diyoruz? İmanla ev aynıdır. Dünyada evsiz, ahirette imansız Allah-u Teala bırakmasın diyoruz. Ama ikisine de yaklaşmıyoruz. İkisi de uzak. Camiye de yaklaşmıyoruz. Eve de yaklaşmıyoruz. Usta yaptı mı yaptın. Bitti. Yani müteahhitlerin hepsi aynı değil. Herkes müteahhit hata buluyor. Belediyeleri denetleyen şahıslara da bakılacak. Bunlar neye, nasıl yaptı? Yapmasa, bakmasan o adam yapar.
Ben çok üzgün olduğumu öncelikle söylerim yani kendi başıma gelmiş kadar üzgünüm. Allah bir daha göstermesin dileğimdir. Ee, mümkünse bundan sonraki etaplarda tedbirleri biraz sıklaştırıp daha çabuk alma ihtiyacını duyuyorum Türkiye olarak, arkadaşlarımız olarak.
Kendi oturduğunuz evin depreme e, dayanıklı olup olmadığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla değil, değil. Tabii ki emekli olduğumuzda aldığımız bir ev. E, kırk seneyi dolduran bir ev. O zamanki müteahhitlerin çalışmasıyla şimdiki teknoloji çok farklı. Yani şansımıza oturuyoruz. Bir yarın bir deprem olsa belki biz de yıkılan binaların arasında olacağız. Ha ne yapıyoruz tedbir olarak derseniz de şu anda ben e, dairemi satılığa çıkarmış durumdayım. Mümkünse böyle şehrin kenar şeylerinde, köylerde e, ufak bir arsanın üstüne Prefabrik ev. O isteğim sonu ölmeden önce son isteğim. O prefabrik evde işte biraz kendimize göre yaşam sürmek. Allah'ın verdiği kadar.
Peki sen amca, sen düşünüyor musun evinin depreme dayanıklı olduğunu?
Vallahi ben TOKİ evlerinde duruyorum. Dediklerine göre çok sağlam diyorlar.
TOKİ sağlam.
Ama gene de düşünüyorum yani. Ha benim kendi evim, Kepsut'ta da bir evim var. Prefabrikten ev yaptım. Böyle avlu içinde. Daha sıkışırsam diyorum depremden olmadan evvela falan zaten emekli olunca gitmek istiyorum. Yani üzgünüz. Hakikaten çok üzüldük. Şu anda oğlum benim burada kurtarmalarda. Akşam hatta telefondan görüşürken, telefondan görüşüyoruz.
Allah Allah, Allah kolaylık versin.
Baba kapat, çok fena deprem oluyor dedi. Kapattık.
Evet, ikinci Hatay'da bir daha gene
Yani ikincide Hatay'da. Ee, yani Allah bir daha göstermesin diyelim. Ama e, tedbirlerini alsınlar. Yani binalarını kontrol ettirsinler. Bu millet e, alıyor ev ama e, ne olduğunu bilmiyor yani.
Peki siz kendi oturduğunuz ev için bir tedbir e, almayı?
Ne yapacağız? Bizim zaten biz kırk sekiz haneyiz. Yani devlet ne yaptıysa biz satın aldık onlardan. Yani biz artık gerisini bilmiyoruz yani. Ama söylenen bu.
TOKİ evler,
TOKİ evlere ve yerimiz de fay hattının dışında diyorlar. Bilmiyorum yani. Başka bir şey yok.
TOKİ evlerinde zaten birlik beraberlik kurup da gereken bu hani sağlamlaştırmayı yapmak çok zor.
Yani kırk sekiz hane ya. Bir köy yani.
Bir sürü insan bir, bir daha bir yirmi hane, yirmi hanenin hepsi kiracı gibi.
Köy köy. Benim köyüm yirmi hane ya. Vallahi bile benim yirmi hane benim köyüm. Yani.
Alamazsınız. Mümkün değil.
Ama yani öyle diyorlar. O avunuyoruz Türkçesi o. İnşallah olmaz diyelim. İnşallah bir daha da bu devlet, bu millet görmesin.
Ya gö- gösterilen şeylere göre de, fay hatlarına göre de yani bu iki sene sonra da bu Adapazarı Gölcük'ü yıkan fay, oradan itibaren Bursa, Çanakkale buraları etkisi altına, Kütahya'yı mesela etkisi altına alacağı kesin deniyor.
Yani, yani. Bayağı. Evet. Evet. Ya.
Ve süreye de koyuyor adam.
Evet.
İki sene sonra beklerim ben diyor bunu diyor.
Evet.
Orasının yıkımına göre.